Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Çok özel, güzel bir programdayız. Ee, İmam Hatip Liseleri ve meslek dersleriyle ilgili güzel bir toplantı gerçekleştirildi.
Evet.
Medeniyet Okulu projelerinden de bir tanesi değerlendireceğiz.
Eyvallah.
Hocam nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Hocam çok güzel. Ee, bugün bu istişare neler için e, düzenlendi? Neler olacak? Nasıl kararlar?
Evet şöyle, e, biz Türkiye İmam Hatipler Vakfı olarak zaten İmam Hatip Liselerinin e, hem müfredatı hem öğrenci kalitesi hem eğitim kalitesinin artırılması için bir takım çalışmalar yürütüyoruz.
Evet.
Ülke çapında çalışmalar, hı hı. alan araştırmaları, e, çalıştaylar ve ciddi e, toplantılar yapıyoruz. Ama biz Konya'da merkezi olan bir vakıf olduğumuz için özellikle istedik ki Konya'daki İmam Hatip Lisesi öğretmenlerimizle hepsiyle hiç ayrım yapmaksızın bir araya gelip onlarla sorunlarımızı, e, çözüm önerilerini birlikte tartışalım. Çünkü biz şuna inanıyoruz. E, öğretmen eğitimin en önemli e, unsuru.
Evet.
Yani öğretmen olmadan hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla öğretmenlerin alanda kendi e, işin içinde olan insanlar, mutfakta olan insanlar, o insanların birebir tecrübeleri, efendim e, yaşadıkları sorunlar, çözüm önerilerine dair onların fikirleri bizim için çok önemli. Yani şunu yapmak istemiyoruz açıkçası. E, mesela akademisyenler bir araya gelsinler, birkaç şey tartışsınlar ve bu öğretmenler uygulansın. Böyle değil. Bizzat e, onların görüşleri, fikirleri önemli. Onun için biz bugün e, Medeniyet Okulu kapsamındaki bu aslında medeniyetimizin bir parçası. Dolayısıyla Medeniyet e, Okulu programı, projesi de önemli bir proje.
Evet.
E, bundan dolayı da bu desteği verdiği için ayrıca ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum Büyükşehir Belediye'mize. Artık e, ülkenin bütün insanların, vatandaşımızın e, belki gönlünde yer alan bir anne şefkatiyle büyüttüğü okullar. Onun için bu okullardaki niteliğin artırılması belki diğer okullara da örneklik teşkil edecek.
Medeniyet Okulu projesi kapsamında biz buradayız. Medeniyet Okulu, Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle ifade edelim. Billur kaldırımlı mana sitelerinde, nur yüzlü, erdemin ötesinde takva dolu insanların yaşayacağı bir şehir inancıyla, bir şehirli inancıyla oluşturulmuş bir projedir. Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde, sivil toplum örgütlerimizin desteğiyle, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün büyük destekleriyle ve yönlendirmeleriyle Medeniyet Okulu projesi büyük bir hızla yaklaşık iki ay kadar önce başlamıştır. Şu anda da devam etmektedir.
Bir İmam Hatip Lisesi kurucusu ve yöneticisi olan bir hocamızın mahtumu idim. Rahmetli babam İzmir İmam Hatip Lisesi, İzmir Tire İmam Hatip Lisesi'nin kurucularından idi. Burada Tahir Büyükkörükçü hocam müftüyken yardımcısı idi. Bir gün babama şunu sordum. Baba sen Konya'da müftü yardımcısı imişin. Niye Aydın'a, niye İzmir'e gittin? Orada bir eğitim faaliyeti içerisine katıldın. Müftülükte çalışabilirdin, farklı faaliyetler içerisinde olabilirdin. Dedi ki, evladım hizmet için nesil yetiştirmek adına biz hocalarımızdan hep öyle gördük. Hacı Veyiszade merhumdan, Abdülmecit Ünlükul hocamızdan öyle ders aldık. Dolayısıyla müftülükteki hizmetimizi bıraktık, Milli Eğitim Camiası'na geçtik. Yeni bir nesil yetiştirmek adına dedim. Yine dedim, baba peki Konya'dan niye İzmir'e, Aydın'a gittin? Oralarda niye faaliyet içerisinde bulundun dedim. Dedi ki, yani sahabelerin çoğu doğduğu yerde ölmemiştir. Biz de Konya'da pek çok zaten bu alanda yetişmiş hocamız var. Biz oralarda hizmet edelim diye gitmiştik dedi. Ve nitekim emekli oldu, geldi. E, o kötü hastalığa yakalandığında da yine bir başka şehirde vefat etti. Beş yıl önce de defnettik. Milli Eğitim Müdürümüzün, hocamızın ifade ettiği gibi o noktalardan şu anda İmam Hatip mezunu olan Cumhurbaşkanı'na sahip bir noktaya elhamdülillah geldik. Bu anlamda sanıyorum o olumsuz diye hatırladığımız ve belki sıkılarak anlattığımız hususları çoktan Allah'ın izniyle elimizin tersiyle itebildik. Şu anda İmam Hatipli olmanın onurla, gururla, büyük bir özgüvenle taşınabileceği bir ortamdayız. Bunu artan bir ivmeyle bir övünç madalyası halinde yürütebilmek için hep birlikte belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, öğretmenlerimizle buradayız. İnşallah bu toplantılar artarak devam eder. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan dileyerek saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Konya Büyükşehir Belediyesi ve TİMAV'ın düzenlediği Medeniyet Okulu çerçevesinde gerçekleştirilen İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmenleri İstişare Toplantısında sizlerle birlikte olduk sevgili seyircilerimiz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.